Hazreti Havva annemiz cenneti görüyordu. Cennette yaşıyorlardı. Cennet huzurun, sükunetin, çeşit çeşit nimetlerin, bütün güzelliklerin ve bütün mükemmelliklerin olduğu bir yerdi. Dahası cennet Allah'a yakın olmak demekti. Şeytan ise yeni yaratılan bu varlığın kendisinin önüne geçirilmesini, yani önce şeytan yaratılıyor, sonra Hazreti Adem Aleyhisselam yaratılıyor, sonra eşi Hazreti Havva annemiz. Mükemmellikler beldesine bulmasını ve Allah'ın halifeliğine değer görülmesini bir türlü içine sindiremiyordu. Yani orada başlıyordu ayrılık. Haset, kıskançlık ve kibir içinde hareket ediyordu şeytan. Ne yapmalıydı? Da kendisi gibi Adem'i, yani insanı da oradan çıkartmalı ve dünyaya mahkum etmeliydi. Şeytan artık bunu kendisine en büyük dert edinmişti. Çünkü kendisi cennetten çıkarılmıştı. Bu sefer orada görüyor, Hazreti Adem Efendimiz'i görüyor aleyhisselam. Ondan sonra Hazreti Havva annemizi görüyor. Bunu hazmedemiyor. Ben orada değilim, onların orada ne işi var? Sonunda Hazreti Adem'i, yani insanın bitmek tükenmek bilmeyen arzularından yararlanarak amacını gerçekleştirdi. Aslında bütün bunlar insanı eğitmek üzere ilahi hikmet gereği ortaya çıkmış birer vesileydi belki de. Neticede Hazreti Adem artık dünyaya indirilmişti. Böylece şeytan görevinin birinci aşamasını tamamlamanın sevinci içindeydi. Çünkü istediğini arzu etmişti şeytan. Ancak insan cenneti tattık, e, cenneti tattıktan, o mükemmel yurdu tecrübe ettikten ve Allah'a o kadar yakın olduktan sonra düştüğü bu dünya gurbetinde pek rahat değildi. Cennete ve vuslata özlem duyuyordu. Çünkü cenneti gördü, cenneti tattı, cenneti yaşadı, dünyaya indirildi. Dünyada ne yapıyor bu sefer? Cenneti arzuluyor. Yeniden cennete kavuşmak için ne yapmalıydı? Mükemmellikler yurduna, yani cennete nasıl ulaşmalı? Yaradan'a yine nasıl yakın olmalıydı? İnsanın bu arayışı ve özlemi devam ederken şeytan bu sefer oyunun ikinci kısmını devreye soktu. Şeytana göre insan bir daha cennete dönmemeliydi. Bunun için elinden geleni yapacak ki Allahu Teala da ne buyuruyor? Kıyamete, şeytan ne buyuruyor? Kıyamete kadar bana diyor müsaade ver diyor.
Ben diyor elimden geldiğince diyor, yani kendi tarafına çekecek. Niye? İnsanoğlu şimdi cennette gördü, tattı Hazreti Adem'le Hazreti Havva annemiz. Dünyaya indirildiği zaman tekrar oraya gitmek için ne yapmalıydı? Şimdi oraya geçeceğiz. Peki insan cennete tekrar nasıl kavuşacak? Artık cennete dönmesi için Allah'ın emirleriyle sınanması ve ona kulluğunu ispat etmesi gerekecekti. Bismillahirrahmanirrahim. En'am suresinin yüz altmış beşinci ayeti kerimesinde ve huvellezî cealekum halâifel ardı ve rafa'a ba'dakum fevka ba'd derecâtin liyebluvekum fîmâ âtâkum inne rabbeke seri'ul ikâb ve innehu legafurur rahim. Sadakallahul azim. Sizi yeryüzünün halifeleri kılan, size verdiği şeylerde sizi denemek için kiminizi kiminizden derecelerle üstün kılan O'dur. Şüphesiz Rabbinin cezası çok çabuktur. Yine O'nun bağışlaması ve rahmeti boldur. İşte bu konuda dünya ve ahiret mutluluğunun yolunu göstermekle görevlendirilmiş peygamberleri ve ilahi kitapların muştularına ona yol gösterecekti. Ebedi saadet yurduna ancak ebedi risaletin sahibi rehberliğinde ulaşacaktı insanlık. Çünkü onun hakkında Yüce Allah İnna erselnâke şâhiden ve mübeşşiran ve nezîrâ. Sadakallahul azim. Fetih suresinin sekizinci ayeti kerimesinde buyurduğu gibi, doğrusu biz seni hem bir şahit, hem de bir müjdeci, hem de bir uyarıcı olarak gönderildik buyurmuştur Allah-u Teala. O önce insanları cennetle ve cennete götürecek amellerle müjdeledi. Sonra da cehennemden ve cehennemlik işlerden sakınmaları için uyardı. Nitekim Allah Resulü bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Sizi cennete yaklaştıracak ve cehennemden uzaklaştıracak her şeyi size anlattım buyurmuştur. Devamında tek tek açıklayacağız inşallah bunları. Allah Resulü bu görevini Ebu Hureyre'nin naklettiği bir hadiste çarpıcı bir benzetmeyle şöyle anlatmıştır. Benim ve sizin durumunuz gece yaktığı ateşe üşüşen böceklere, pervanelere engel olmaya çalışan adamın durumuna benzer. Ben sizi ateşten korumak için kuşaklarınızdan tutuyorum. Yoksa tutmasa diyor yani ateşe düşecekler. Ben sizin kuşaklarınızdan tutuyorum. Siz ise benim elimden kurtulup ateşe girmeye çalışıyorsunuz diyor. Neden? Çünkü Allah Resulü örnekleriyle vermiş. Biz bu Allah Resulü'nün örneklerini hayatımızda idame etmezsek Ya Peygamber Efendimiz tutmaya çalışıyor hadisleriyle, sözleriyle bize yapmış, yani yap, bize yapma, yapın, şöyle yapın, böyle yapın dediklerinde, ama biz ne yapıyoruz? Uygulamıyoruz. Kıymetli Müslümanlar, Kur'an ve Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem bildirdiğine göre cennete gitmenin olmazsa olmaz şartı imandır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu hel edur hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Sizi elem verici azaptan kurtaracak bir ticareti size göstereyim mi? Allah'a ve Resulüne iman edersiniz. Allah yolunda mallarınızla ve canlarınızla cihat edersiniz. Bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. O sizin günahlarınızı bağışlar, sizi altından ırmaklar akan cennetlere, adın cennetine, içindeki güzel köşklere koyar. İşte büyük kurtuluş budur. Cennete müminden başkası giremez buyuruyor Peygamber Efendimiz. Mümin olacak ve iman edecek. Ömer bin Hattab'dan radıyallahu anh'ın rivayete göre şöyle demiştir Peygamber Efendimiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme falan kimse şehit oldu denildi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu. Hayır, hayır, ganimet malından aşırdığı bir elbise yüzünden o kişiye cehennem gördüm. Cehennemde gördüm diyor o kişiyi. Sonra şöyle buyuruyor Peygamberimiz. Kalk ey Ali, üç sefer şöyle ilan et. Cennete sadece mümin olanlar girecektir buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah bizi mümin olarak diğer tarafa yolcu olmayı nasip etsin inşallah. İmansız ölmekten, imansız diğer tarafa göçmekten de muhafaza eylesin. Cennet nimetlerine ancak Allah'a ve peygamberlerine iman edenler erişeceklerdir. Hadid suresi on dokuzuncu ayet-i kerimede Rabbimiz mealen şöyle buyurmaktadır. Allah'a ve peygamberlerine böyle iman edenler var ya, işte onlar Rableri katında sıddıklar ve şehitler mertebesi, mertebesindedirler. Mükafatları ve nurları ahirette onları beklemektedir. İnkar edip ayetlerimizi yalan sayanlar ise cehennemliklerdir buyuruyor.
Yine Hadid suresi yirmi birinci ayeti kerimede Rabbimiz mealen şöyle buyurmaktadır. Genişliği gökle yerin genişliği gibi olup Allah'a ve peygamberlerine iman edenler için hazırlanmış bulunan cennete ve Rabbinizin bağışlanmasına erişebilmek için yarışın. Bu Allah'ın lütfudur ki onu dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz buyuruyor. Yine Peygamber Efendimiz'den bir rivayetle, ey Ebu Said, kim Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan ve peygamber olarak Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem'den razı olursa ona cennet vacip olur buyuruyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Resul-i Ekrem'in müjdelediğine göre kalbinde böyle bir iman ışığını koruyan her Müslüman amellerindeki kusurların cezasını çektikten sonra mutlaka cennete girecektir inşallah. Yine bir hadisi şerifinde Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Kalbinde zerre iman olan ateşten çıkacaktır. Yani biz günahlarımız, sevaplarımız elbette var. Biz yani cehenneme de gitmiş olsak o günahlarımızın cezasını çektikten sonra kalbimizde diyor Peygamber Efendimiz zerre miktar bir iman varsa diyor eninde sonunda cehennemden çıkacaktır, cennete girecektir diyor. İman esasları kuşkusuz insanı cennete sevk eden en temel unsurdur. Müminden beklenen imanını hayatına rehber kılması ve davranışlarına da yansıtmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de Ankebut suresi ikinci ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyurmaktadır. İnsanlar iman ettik demekle imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı zannettiler buyurarak imanın bu yönüne dikkat çekiliyor. Kısaca kişiyi cennete götüren iman kendisine salih amellerin eşlik ettiği imandır. Salih amellerin başında Allahu Teala'nın yapıp dediklerini yapmak, uzak durun dediklerini terk etmek vardır.
Nitekim İslam'ın emrettiği namaz, oruç, zekat, hac gibi ibadetlerini yerine getirdiğini ifade eden bir sahabinin arkasından Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem le in sadaka le yedhulennel cenneh, eğer diyor sözünde durursa cennete girer buyurmuştur. Sahabeden Ebu Ümame'nin işittiğine göre Allah Resulü veda haccındaki hutbesinde de ibadetlerin cennete götüren yönüne dikkat çekmiştir. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde mealen şöyle buyurmaktadır. Rabbinizin Allah'a karşı sorumluluğunuzun bilincinde olun. Beş vakit namazı kılın. Ramazan ayında orucunuzu tutun. Mallarınızın zekatını verin. Yöneticilerinize itaat edin ve böylece Rabbinizin cennetine girin buyurmaktadır. Aslında cennete girmek Allah'ın izniyle Peygamber Efendimizin dediklerini yaptığımız müddetçe, Allahu Teala'nın bize emrettiklerini yaptığımız müddetçe Allah'ın izniyle inşallah cennete gireceğiz. Allah bizi cehennemden uzak eyleyip cennete giren kullarından eylesin inşallah. Kıymetli Müslümanlar, sevgi de insanın elinden tutup cennete götüren kutlu bir yoldaştır. Zira sevmek, insan eksenli düşünüldüğünde hem imanı hem de faydalı işleri ihtiva eden iki yönlü manevi bir ameldir. Allah'ı sevmek, ona iman bağıyla bağlanmaktır. Mahlukatı sevmek, onlara karşı faydalı işlerde bulunmaktır. Bir başka deyişle cennete götüren sevgi, yaratana ihlasla yani samimi bir şekilde bağlanma ve yaratılmışlara şefkat göstermektir. Nitekim Kur'an'da Allah'a inanmanın yanı sıra kötülüklerden sakınmak, bollukta ve darlıkta başkalarına yardım etmek, öfkeyi yenmek, insanların kusurlarını bağışlamak ve işlediği günahlarda ısrar etmeyip Allah'tan af dilemek gibi hasletlerin cennete götürecek ameller olduğunu beyan edilmektedir. Ali İmran suresinin yüz otuz ikinci ayetinde Rabbimiz mealen şöyle buyurmaktadır. Allah'a ve peygamberlere itaat edin ki rahmete erdilebilirsiniz. Yine Ali İmran suresinin yüz otuz üç, yüz otuz dört ve yüz otuz beş ayet, yüz otuz beşinci ayeti kerimelerinde mealen Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Rabbinizin mağfiretine mazhar olmak ve takva sahipleri için hazırlanmış olup gökler ve yer kadar geniş olan cennete girmek için yarışın.
Onlar takva sahipleri bollukta da darlıkta da Allah yolunda harcarlar. Öfkelerini yenerler, insanları affederler. Allah işini güzel yapanları sever buyuruyor. Onlar çirkin bir şey yaptıkları veya kendilerine kötülük ettikleri zaman Allah'ı hatırlarlar da hemen günahlarının bağışlanmasını dilerler. Yani bir kötülük yaptığı zaman isyana mı giriyor? Kulum bakıyor, Allah-u Teala diyor, kulum bir başı darda, darda düştü, dara girdiği zaman başı hemen isyan mı ediyor yoksa tevbe edip benden yardım mı diliyor, af mı diliyor, ona bakıyor. Onlar çirkin bir şey yaptıklarında veya kendilerine kötülük ettikleri zaman Allah'ı hatırlarlar da hemen günahlarının bağışlanmasını dilerler. Zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Onlar yaptıklarında bile bile ısrar etmezler. Bakara suresinin otuz sekizinci ayeti kerimesinde mealen Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Onlara şöyle dedik: oradan hepiniz inin, benden size muhakkak bir rehber gelecektir. Kim benim gönderdiğim rehbere uyarsa artık onlara ne korku vardır ne de üzüleceklerdir. Ne mutlu kutlu rehberin izinden giden ve cennette vuslata eren müminlere. Şu halde Müslümanlar tıpkı Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği gibi cennete girmek için hem salih ameller işlemeli ve hem de bunlarla Yüce Allah'ın rızasını ve rahmetini elde etmeye çalışmalıdır. Unutulmamalıdır ki cennete giden bu zorlu sarp yokuşun zirvesinde ancak son peygamber ve son kılavuz Hazreti Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile varılır. Yani Peygamber Efendimizin sünnetlerini, hadislerini hayatımıza rehber edeceğiz ki Allah'ın izniyle sonunda cennete giren mümin bir kul olarak Peygamber Efendimizin yanında inşallah Teala komşu eylesin Allah-u Teala bize. Değerli müminler, bir tane duyurum olacaktı. iki bin yirmi üç hac kuralları sekiz Mart bildiğimiz gibi çarşamba günü çekildi. Bu geçtiğimiz çarşamba günü hac kuralları çekildi. Hac kurası çıkan hacı adaylarımızın kesin kayıtları önümüzdeki hafta on üç ile yirmi dört Mart aralarında tarihler arasında E-Devlet sistemi üzerinden hacı adaylarının şifreleriyle buna imkan bulamayanlar, yani E-Devlet'e giremeyenler için de il müftülüklerine gidip Kayıtlarını yapmaları önemli rica olunur. otuz Mart tarihinden itibaren yedek kayıtlar alınacağından hacı adaylarımızın kayıt durumlarını düzenli olarak E-Devlet'ten ya da il müftülüklerinden kontrol etmeleri gerekmektedir. Önemli duyurulur. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Allahümme ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin. Amin.
Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin.
Amin. Amin.
Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim, vağfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Allah'ım sana hamdü senalar olsun ya Rabbim. Bizim mabudumuzsun, maksudumuzsun. Ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Kerem kıl, merhamet eyle, bizleri affeyle ya Rabbim. Bizleri görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden sen muhafaza eyle ya Rabbim.
Amin.
Özellikle Allah'ım bu mekanın bu hale gelmesinde emeği geçenlerden Allah razı olsun ya Rabbim inşallah Teala.
Amin.
Bu saydıklarım eğer hayattaysa sağlık, sıhhat ve afiyet, eğer ahiret yurduna göçmüş olanlar varsa mekanlarını cennet eyle ya Rabbim.
Amin.
Depremde hayatlarını kaybeden kardeşlerimize cennette Peygamber Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbim.
Amin.
Geride kalan ailelerine sağlık, sıhhat ve afiyet nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allah'ım.